Merhaba. İşinize başkası rakip olmadan siz nasıl rakip olabilirsiniz? Evet, kendi işinize rakip olacak fikirler geliştirin. Ayakta kalmanızın hemen hemen tek yolu bu. Bugünün iş dünyasında yeni ürün ve hizmet geliştirmeniz yeterli değil. Yapmanız gereken şey kendi işinizin modellerini sorgulamak. Tıpkı dünyanın en büyük firmalarının işini yık departmanının yaptığı gibi. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar, kendi firmalar içerisindeki bütün iş akışlarını gözden geçiriyorlar, sorguluyorlar ve yeni modeller üzerinde çalışıyorlar. Çünkü bunu yapmazsanız başkası sizin yerinize zaten bunu yapacak. Ve şunları yaparak işe başlayın. Kendi sektörünüzde sizi tehdit edecek hayali bir rakip tasarlayın. Ve sonra bu rakibin sizden neyi iyi yapacağını bulun. Sonra bu bulduklarınızı kendinize <clears throat> transfer edin. Ayrıca şu soruları kendinize sormayı hiç ihmal etmeyin. Beni ortadan kaldıracak olan ürün ve hizmetler neler olabilir? Müşteri neden beni değil de rakibi tercih ediyor? Ve tabii ki <clears throat> bugün kurduğum sistem, firma 5 yıl sonra ne durumda olacak? Evet, bunları tabii kendinize sormanız rahatsız edici olabilir. Ama unutmayalım, konfor alanını terk etmediğiniz müddetçe başarı mümkün değildir.